Merhabalar dostlar. Babam beni 10 yaşımdan itibaren, 9 yaşımdan itibaren sürekli yaz tatillerinde veya cumartesi pazar iş yerine götürürdü. <coughs> Babam o yıllarda hem presçilik yapar, hem kamyonetin şoförlüğünü yapar, hem de muhasebe işlerine bakardı. Ne mutlu ki o yaşlardan itibaren giderdik ve bir 10 yaşımda bununla ilgili bir anımı anlatacağım. Babam giderken de bize sorumluluk vermek için, işte halbuki iki tane ortağımız var. İki ortak da iş yerinde olduğu halde bize sağa sola hakim olun, dolaşın, şöyle yapın, böyle yapın derdi. Tabii ki ben de bizim iş yerinin arsası tel örgülerle çevrili olduğu halde arkasında bir kulübe vardı ve o kulübede bir yaşlı teyzeyle amcanındı. Ve birdenbire ameleler orada çalışmaya başladı. Fakat bu amelelere o yaşlı teyze amca kazma kürek vermemiş ve bizim arsanın içine girmişler. Ve bu arsanın içinden kazma küreğimizi almışlar, onlarla iş yapmaya başlamışlar. Bu kazma küreği aldılar diye ben amelelere gittim. Bunlar bizim kazma küreğimiz, çabucak bana geri verin dedim. Tabii 10 yaşındayım daha. Ondan sonra ameleler de öyle hani 10 yaşımda olduğuma bakıp ondan sonra sert konuşmalar yapmadılar. Bir fiil abi, bana abi diyorlar bir de. Abi eğer sen bu kazma küreği alırsan biz boş kalırız diyor. Ve ben tabii 10 yaşımda malına sahip çıkmaya çalışan bir patron çocuğu olarak ondan sonra hayır verin edin dedim ama tabii laf geçiremedik. Sonra ortağımız Bekir abiye gittim. Bekir abi dinledikten sonra tabii ki yaşının gereği 30'lu yaşlarda bir abimizdi. Babamın sevdiği bir ortaktı. Ve bırak oğlum çalışsınlar dedi. Onlar ekmek paralarını kazanmaya çalışıyor dedi. Bekir abinin odasından, yani aynı zamanda babamın odasıydı. Oradan ayrılırken kendimi çok ciddi suçladım. Bunu niye ben düşünemedim diye. Ve hala da o günleri aklıma getirdikçe Emeğe olan saygımın en büyük anılarından bir tanesidir bu. Her şeyden önemlisi insanlar ekmek paraları için çalışıyorlarken malınıza, mülkünüze sahip çıkmak değildir önemli olan. Hele ki çocukluğunuzda yaptığınız çocukça bir hata bile olsa bunu geriye dönüp ondan sonra kendinizi yargılayabiliyorsanız iyi insan olarak yetişmeye başladınız demektir. Ne mutlu babam ve çevresindeki insanlar hep emekçiydi. Hep emeğe saygı duydular ve bunun için bugün eğer ben rahatsam onun rahatlığını yaşıyorum. Bunu anlatmak istedim. Hepinize iyi günler.